Söz verdiğimi hatırlamıyorum Kraliçe Isabeau.
Sevgili Karen, özür dileyerek bunu bir kez daha düşünmenizi rica etmek zorundayım.
Düşünecek bir şey yok. Kuzey savaşmıyor. Bundan sonraki amacım yeni doğan kızım ve Kaptan Van Dijk'la huzurlu bir ömür sürmek. Sizin düşmanınız sizin savaşınız. Maalesef bizi ilgilendirmiyor.
Kesin kararınız mı?
Aynen öyle. Ne yapıyorsunuz? Bırak, bırak. Ne oluyor? Ne yapıyorsunuz? Bırakın, bırakın. Ne oluyor?
Bu hamleyi iyice düşündüğünüze inanmak isterim Kraliçe Mary. Malum hepimiz biliriz ki Kuzey unutmaz.
Kuzey'in hafızası o kadar iyi olsaydı, biz Macarların hayır kelimesini cevap olarak kabul etmediğini hatırlardı. Bongomya Kraliçesi Sion.